Para kardeşim.
O, işte ana vallahi yani bak bu tavanın durumu biz berbat.
İşte vallahi ne bileyim kardeşim, işte durumunu bilmiyorum.
Oralar berbat. Yani neresinden neresinden tutacağımızı şaşırdık yani.
Vallahi ne şey edebilirsin. Aa, o zaman da işte o lambayı yakın.
Lambaya gerek yok da.
Lambayı yakın orada.
Ne mutfakta mutfak hayrı var, ne bir şey var yani.
Hiçbir yerde bir yer hayır yok kardeşim, hiçbir yerde hayır. Akıyor yemeklerin üstüne, yemek pişirirken de şeyde kışın yağmur yağmış, tepsi koyayım içeri su akmasın diye. Raflara ha yatıldı hep böyle yağmura su falan yağmur yağ yağ. Aynı oturacak bir insan bir şuradan bir misafir gel mutfağa buyur gel otur dedi.
Vallahi yapacak yani buralara bizim gücümüz ağır gelir de.
Hiçbir şeyim kalmadı. Buyur.
Ee, şöyle diyeyim ben.
Buyur.
Sen bu parayı al. Tamam mı? Yani bu akşam geldik biz sana en azından bir şey verek. Bunu bir kod adı, kod adı tedaaş olan arkadaşlarımız var.
Sağ ol. Evet.
Onlar yardım ettiler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdilik sen bunu al. Çünkü bu bize ağır gelir ama ya.
Vallahi işte ne şey dersen.